Herkese merhaba, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Rift etkinliğinden bahsedeceğiz. Bu etkinlikte nasıl oynamalıyız, nelere dikkat etmeliyiz, bunlara bakacağız. Ben ortalama seviyede oynadığımı düşünüyorum. Büyük bir aksilik olmazsa veya bir teşkilata denk gelmezsek yüz ve üzerinde toplayabiliyorum. Şöyle üç yüz yirmi sekiz tane varmış üstümde. En azından belki bu partiler benden daha iyi oynuyordur. Bu turda belki çok az toplayabilirim ama en azından hangi seviyede nasıl oynamanız gerektiğinden bahsederim. Sizler için de bir fikir olmuş olur. Şöyle çok fazla ileri gitmemeye dikkat ediyoruz. Arkadaşların bir şikayeti de çok fazla tohuna düşmek oluyor. Çok fazla tohuna düşmemek için çok fazla ileri gitmemeniz lazım. Çok fazla ileri de gitmeniz gerekiyorsa Y harfiyle basıp şu, şu şekilde karakteri yavaşlattığınızda sizi tohuna atmıyor. Şöyle üç tane toplamışız bile. Bu başlangıçlar pek önemli değil. Önemli olan seviyeye geldiğimizde zaten anlatmaya başlayacağım. Buralarda her tur birer ikişer tane toplasanız yeterli olur. Şöyle okçular şu skill'le tek ölüyor. Her tur bir bir bunlardan alırsınız zaten. Mesela şimdi bir tane alabilmişiz. Sanırım aynı yaratığa attık. Bir, bir başkasıyla onunki benden önce gitti. Şöyle bekliyoruz hala. Dediğim gibi e, bu novaları atacağımız bölümler bence önemli olan bölümler. Bu bölümlerde ikişer üçer tane burada da atamadık. Bizden önce davrandılar. Ve mobları kestikçe bu coinlerden elde ediyoruz. Bu coinlerle de şu N P C'den skill'lerimizi alacağız. Şöyle ilk başlarda ben şu skill'leri tercih ediyorum. Şöyle bu yere vurmalar ve şu üç coin karşılığında aldığımız ok. Bu da mobları tekliyor.
Video kaydı açık olduğu için biraz lag var. Umarım bu olumsuz etkilemez. Gördüğünüz gibi dondu bile. Buralarda Nova atmanın hiçbir anlamı yok. Siz sakın atmayın. Yani üç mob vardı, Nova attı. Saçmalıktan başka bir şey değil. Sanırım boss saatinde girdik. Evet. Boss saatinde girmişiz. Şöyle şu şekilde sakin sakin oynuyoruz bu seviyelerde. üç yüz otuz altı tane olmuş. Umarım bu novaları atarken lag girmez de tam zamanında atabiliriz. Şöyle e, partiyi de siz kuracaksanız mümkünse toplama perisi olan birini alırsanız rahat olur ve kutuları elle açmakla uğraşmazsınız. Şöyle şu skill'i de bir gösterelim. Oku atıyorsunuz, tekliyor. Dediğim gibi buralarda nova atmanın hiçbir mantığı yok bence. Şöyle küfreden birine de denk geldik. Bunları da reportluyoruz. Şöyle saati de gösterelim. Küfreden kimmiş? Nerede o? Ölmüş mü? Ölmüş. Büyük başarı. Bu seviyelerde ölmek. Geliyor. Şu. Onu da reportlayacağız. Yine bir nova atan var. Şöyle bir deneyelim şansımızı. Bunlar anlaşmalı oynuyor olabilirler. Ben bu seviyelerde pek fazla nova atana denk gelmedim. Bu mobların da ilerleyişini engellemeniz lazım. Kaybetmemek için şu kuleleri savunmanız lazım. Şöyle bir skill atalım, o keser. İşte çok kasmasam bile inşallah D C olmayız.
Gördüğünüz gibi şu skill'le tekledi direkt. Bekliyoruz hala. Bizim için asıl şunlardan kasacağımız moblar geldiğinde, yani şu, şu novalar sayesinde iyi kasacağımız moblar geldiğinde hangi moblarda e, kaçıncı novayı atarsanız iyi seviyede alırsınız. Bunlardan bahsedeceğiz. Tabii tüm bunları yaparken de ölmemeniz lazım. Sanırım üç defa öldüğünüzde bu map'ten atıyor sizi. Hala bekliyoruz. Sanırım bu turdan sonra, evet bu turdan sonra artık bu novaları kullanmaya başlayacağız. üç yüz, üç yüz kırk üç tane olmuş. Şimdiye kadar on beş tane kasmışız. Hemen hemen her turda bir tane almışız. Birden fazla almışız toplamda. Şöyle şu iki novayı alıyoruz. Birer tane yere vurma. Hala coin'imiz var.
Bu turda şöyle üç yüz kırk üç, eğer üçüncü Nova'yı biz atabilirsek iyi seviyede alırız. Bir, bir kişinin daha atması lazım. Sanırım atmayacaklar. Evet, atmadılar. Atmadıkları için ve ben de atmadım. Şöyle bir de bir guard alalım. Ne olur ne olmaz. Hala üçüncü seviyede. Yani bu moblarda da üçüncü Nova'yı atarsak tutturamadık. Bizden önce attılar. Şöyle şu kutulara da bakalım. Bu turda da üçüncü Nova'yı biz atarsak yine en fazla mobu öldürmüş olacağız. Ama pek Nova atmayı tercih eden bir partiye denk gelmedik. Şöyle yapacak bir şey yok. Biraz da lag var. Kayıt açık olduğu için. Onun kutusu alındı mı? Alındı. üç yüz elli beş olmuş. Şu Nova'mızı tekrardan alalım. üç yüz elli beş demiştik. Belki bu tur atarlar. Bir kişi öldü.
Moblara çok fazla yaklaşıyorlar. Tek başına. Sonra ölüyorlar. Ki genelde bu seviyedeki mobları hep novalarla düşürürler ama bu parti onu tercih etmiyor. Neyse, ayak uyduracağız artık, yapacak bir şey yok. V P'mizi de fullleyelim bir yandan. Gerçekten bu tur çok kötü oldu. üç yüz yirmi sekiz ile başladık, daha üç yüz altmış iki. Dedim ya, videonun şansına biraz da lag var. Ama siz en azından işin mantığını anlamış olursunuz. Yani bir denersiniz, bilmiyorsanız doğru mu değil mi yorumlar kısmına yazarsınız. bir, iki, yanlış Nova'ya attım. Ice attım. Şunu bir, bir kere bari doğru yapsak da şunu bir gösterebilsek iyi olacak ama üç yüz altmış yedi. Şu kalkanı alalım. Dün girdiğimde yüz yirmi tane kasmıştım. Tabii bu biraz da el çabukluğu ve şans. Yani burada dördüncü sırada atmamız lazım. Şöyle bir guard da ben çağırayım ki Nova atalım. bir. Atmazsanız guardlar da ölür. Atmadılar yine. Onlar da bekliyor. Şöyle bir yere vurma atalım. Hop. üç yüz seksen iki olduk.
Yere vurmaların sayısını arttıralım. Bir guard daha alalım yanımıza. Neredeyse bitecek. elli tane ancak astık. Neyse, bu üç tur. Şöyle kaç var? seksen iki. Hadi bakalım. Dördüncü atacağız. bir, iki, üç, beşinci mi attık? dört yüz on bir oldu. Gördüğünüz gibi. üç yüz seksen iki ile dört yüz on bir oldu. dört yüz on iki oldu. Tutturunca yirmi otuz tane alıyorsunuz. Tutturduğunuz sayıya bağlı. Biraz geç de olsa <laughs> tutturabildik. Şöyle şu Nova'yı atmaya çalışın. Fire'ı Ice bazen yarı yolda bırakabiliyor. Bakalım. Videoda en azından bir sefer gösterebilmiş olduk. Bildiğimizi kanıtlamış olduk diyelim. Şöyle bu turda Guard'ı çağırmayacağım. Ben defans aldım. Yani son turda çağıracağım. Ve benden başka bir kişi defans çağırmıştı. Bu turda büyük ihtimalle bir kişi daha çağıracak. Şöyle bakalım. dört yüz on üç var üzerimizde. Kimse çağırmazsa ama mecburen çağıracağız. Evet, kimse çağırmadı. Burada dediğim gibi ölmemeye dikkat edin. Şöyle yapma ya. Piperli arkadaş sanırım uzattı. Biz elle toplayalım. dört yüz otuz olduk. Ee, yanımıza bir guard alalım. Şöyle. Bu guardları alırken de şuradan bekleme süresine bakın. Ona göre alın yani. Bekleme süresi bitmemiş bir guard alırsanız da atamazsınız. Aynı skill'lerde olduğu gibi. Bunun yanına çağıracağım bu guard'ı. Benimle birlikte atak yapsın. Dördüncü sırada atmayı deneyeceğiz yine. Bir, iki. Umarım atmıştır. Çok kastı. Atamamışım. Yani tam Nova'yı atacağım zaman lag girmesi de Olsun, yapacak bir şey yok. Onların da kasması lazım. Ama şu kutuları da toplarsak hep birlikte iyi olur. üç yüz yirmi sekizlik dört yüz kırk olduk. Zaten yüzden fazla toplamış olduk. Şimdi ne alacağız? Fire Nova almayacağız. Şundan bir tane alacağız. Yere vurmaların sayısını arttıralım. Merkezin guard alacağı tutmuş. Yine dördüncü sırada atmayı deneyeceğiz. Hadi bu sefer ben erken atayım, onlar fazla kassın. Ölme. Şöyle şu kutuları da toplayalım. Perili arkadaş öldü herhalde diyecektim. dört yüz kırk beş, üç yüz yirmi sekiz ile girdik. dört yüz kırk beş yani yirmi sekiz, yedi, on yedi, yüz on yedi tane kasmış olduk. iki daha geldi. yüz on dokuz tane kasmış olduk. Umarım anlatabilmişimdir. Lag girmeseydi daha fazla elde ederdik. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım sizler için faydalı, öğretici bir içerik olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bir yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.